Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Make the Move bebeği yani Teresa'yı tanıtacağım. Hadi başlayalım. Barbie'mizin ilk baş hiçbir Barbie'nin olmadığı üzere bağdaş kurabiliyor. Ve eklemlerinden bahsedelim. Elini hareket ettirebiliyor istediği gibi. Ve üç yüz altmış derece dönebiliyor. Eklemleri normalde bir Barbie böyle yaparken kendisi buraya kadar getirebiliyor. Ve diğer elinde olmak üzere de aynı eklemler var. Ve kolunun üstünde elin dönmesini sağlayan bir şey var. Tam olarak şurada. Evet, kendisi biraz esmer bebek. Ona bir şey demiyorum ama gerçekten çok tatlı. Göğsünün hemen hemen altında böyle bir eklem var. O da böyle Barbie'mizin bir sağa bir sola gitmesine yardımcı oluyor. Ondan sonra Barbie'mizin kolunda olduğu gibi şurada bir tane daha eklem var. Bacağının dönmesini sağlıyor. İki bacağında da var. Ve ondan sonra şurada bir tane daha eklem var. Aynı bacağında olmak üzere. Bakın. Böyle bacağını bükebiliyor. Normal Barbie'ler büke, bu kadar bükerken bu arkasına kadar getirebiliyor. Ve son olarak da ayak eklemlerinde. Ayak eklemleri de hareket ediyor. Hem yukarı hem aşağı. Şimdi Barbie'mizden bahsedelim. Barbie'miz gri ve kahverengi gibi gözleri var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kahverengi bir farı var. Kaşları diğer Barbie, Barbie'lere göre kalın. E, ruju da fuşya. Saçları biraz dağınık, doğal bir Barbie. Kesimi biraz alttan biraz yukarıya doğru. Bakın burada da saçlar var, şurada da saçlar var. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.